Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik kaçırmaya. Jantlar çelik, camlar film, çaça bir şahin ile kızın evinin önünde. Baktık ki iki züppe, onlar da gelmişler kıza sünmeye. Şekilleri çok yerinde, altlarında var Porsche. Yanaştık biz de son sesle, dik dik baktılar bize. Camdan uzattık kafayı, hayırdır ulan iple, söylesene bize şekliniz kime? Lavuklar güldüler bize, baktılar halimize, hava mı atıyorsunuz boklu şahininizle? Bir anda girdim tribe, verdim sesi teybe, ara gazlayıp da vurdum drifte. Abartı egzozun sesi inletti mahalleyi ve sonunda çıkıverdi manitanın pederi. Hayırdır be gençler dedi, gecenin bu saati, söyleyin bakalım derdiniz ne ki? Arabadan iniverdim, babasına seslendim, ben senin kızını sevdim, ona gönlümü verdim, şimdi istiyorum kızı, o kalbimin hırsızı, vermezsen eğer sen kaçırırım kızı. Zengin piçleri de oradan hemen atlayıverdi, lavuk Porsche'sinden indi, gösterdi hediyeyi pırlanta bir yüzük ile pahalı gelinliği. Peder gevşedi ve bizi defetti. Biz gideri koyduk tabi, kızın seviyor beni, paramı tav etti seni. Hor görmesen bu genci, bu genç elinde oynatır senin gibilerini. Söyle kızın gelsin lan hemen şimdi. Bir baktım ki kız kapıda, elinde çantasıyla, açtım Şahin'in kapıyı. Ben büyük bir heyecanla duruverdi bir anda o, başladı yaklaşmaya, binip gitti piçin arabasına. Para nasıl bir şey böyle, söylesenize bize, paranın bozamadığı insan yokmuş meğerse. Ama şunu unutmayın, bu yürek yeter size. Bak aldık biz yine Şahin'imizle. Şimdi ne mi yapmaktayım, illegal yarıştayım, yan veririm sokaklarda, polisten kaçmaktayım. O biçim ses tesisatım, çelik ahtapot çarptım, Şahin'e binmeyenin amına koyayım. Lay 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 lay.